Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin sözlerime iyice. Herkes öldürebilir sevdiğini. Kimi bir bakışıyla yapar bunu. Kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini. Kimileri yaşlı iken. Şehvetli ellerle öldürür kimi. Kimi altından ellerle öldürür. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü, çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi aşk kısadır, kimi uzun. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan öldürür. Herkes, herkes öldürebilir sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez.